Üstün zekalı çocuklarda risk almanın önemi. Üstün yetenekli çocukların risk alma potansiyelleri yüksektir. Bu durum çocukların hem girişkenlikleriyle hem de riskli davranışları seçmeleriyle ilgilidir. Birçok üstün yetenek çocuk aynı zamanda dikkat eksikliği ve hiperaktivite sorunu da yaşayabilirler. Bazı erişkinler çocuklarının kendilerinden daha az risk alır oluşlarını şanslı bir durum olarak görürler. Bu durum en azından fiziksel bir takım zorluklarla karşı karşıya gelindiğinde oldukça olumlu bir şekilde görünmesine rağmen yeni bir aktivite ile karşılaşan üstün yetenek çocuk bir adım geri çekilebilir ya da denemek bile istemeyebilir. Bunun sebebi bu çocukların kendilerini fazla geliştirmesi ve çoğunlukla kendilerinden eksik olan yönleri bulup çıkarmalarıdır. Kendilerine olan güvende eksiklik yaşayan bu çocuklar bir şey hakkında tamamen bilgi sahibi olmak ya da onun nasıl çalıştığına dair net ve kesin bir bilgiye sahip olmak ihtiyacı içindedirler. Bir söz vermeden önce onunla ilgili pek çok şey bilmek zorunda olduklarını düşünürler. Bazı üstün yetenek çocuklar yeni şeyler denemeye çekinirler. Çünkü yanlış yapmaktan, hatalı olmaktan, aptal durumuna düşmekten çok korkarlar. Diğer çocukları bu yeni şeyleri gerçekleştirirken gözlemlemeyi tercih ederler. Model alarak öğrenmeyi benimserler. Fakat çocuğun başarısız olmaya karşı geliştirdiği aşırı bir korkusu varsa, onun kendini daha rahat ve iyi hissetmesi konusunda aileden ve öğretmenlerinden destek almaya ihtiyacı vardır. Bir şeyi ilk denemede yapamamak, başarılı olamamak utanılacak bir durum ya da başarısızlık olarak görürler. Üstün yetenek çocukların risk alma potansiyelleri yüksektir. Bu durum çocukların hem girişkenlikleriyle hem de riskli davranışlar seçmeleriyle ilgilidir. Birçok üstün yetenek çocuk aynı zamanda dikkat eksikliği ve hiperaktivite sorunu da yaşayabilir. Bazı erişkinler çocuklarının kendilerinden daha az risk alır oluşlarını şanslı bir durum olarak görürler, addedilecek bir durum değildir. Başarısız olmak, bunun tekrarı ya da hata yapmak hiçbir zaman insanı güvenilmez bir kişi yapmaz. Ailenin olumsuz konuşmalardan kaçınması ve bu gibi tuzaklardan uzak durması gerekir. Bu asla işe yaramayacak gibi cümleler çocuğun kendi hayal gücünü kullanmasını engeller ve bu çocuk için istenebilecek en son şeydir. Aile ya da öğretmenin çocuğun ortaya çıkardığı bu işi takdir etmesi gerekmektedir. Bunu başarmak için gerçekten çok çaba sarf ettiğini görebiliyorum gibi cümlelerle çocuğu cesaretlendirmek gerekmektedir. Risk almak kabul edilebilir bir atmosferin varlığını gerektirmektedir. Çocuğa her zaman denemesi ve sonuçta ne olduğunu görmesi için fırsatlar verilmelidir.
Çocuğa belli riskler alarak yeni şeyler öğrenmesi için izin verilmesi gerekmektedir. Gerekirse öğretmen ya da anne bunun için model olur. Pek çok çocuk erişkinlerin bir takım becerileri çok çabuk edindiklerini düşünürler. Çocuğa yardımcı olmanın bir başka yolu da her sorunu tek bir doğru yanıtının olmadığı gerçeğini çocukla paylaşmaktır.